Sayın Vekilimiz Allah razı olsun. Uzak yerlerden buralara kadar gelip halkın bir nebze ihtiyaçlarını ve sıkıntılarını gidermek babında açıklamaları olacaktır inşallah.
Keşanlı hemşerilerimizle, esnaflarımızla bir arada olmak için buradayız. Yaklaşık 2 aydır Geçim İttifakı dediğimiz bir projeyi yürütüyoruz. Türkiye'de çok yüksek vergiler var. Çok işsizlik had safhada. Esnafımız çok dertli, işçimiz çok dertli, çiftçimiz çok dertli. Esas konuşulması gerekenler maalesef medyada yeteri kadar yer bulmuyor, fazlaca konuşulmuyor. Milletimizin derdi geçim derdidir dedik. Tüm Türkiye'de 81 ilimizde, bütün ilçelerimizde stand çalışmaları yapıyoruz. Esnaf ziyaretleri yapıyoruz, köy ziyaretleri yapıyoruz. Öğrenci konferansımızı, kongremizi yapacağız ve ev hanımları kongremizi inşallah gerçekleştireceğiz.
Toplumun sorunlarıyla siyaset kurumunun sorunlarının bağdaşmadığını, toplumun feryat ettiği sorunlar ve problemler çerçevesinde siyasetin gündeminin başka hususlar açısından şekillendiğini ne yazık ki müşahede ediyoruz. İttifak tartışmalarının siyasette gündemi belirlediği bir ortamda kurulması gereken asıl ittifakında geçim ittifakı olduğunu bu vesileyle de vurgulamak amacıyla Edirne'mizdeyiz. Güne intihar haberleriyle uyandığı, yoksulluğun toplumun geneline sirayet ettiği bir ortamda, insanlar açlıkla, yoksullukla mücadele ettiği bir ortamda bugün toplumun asıl beklentisi içerisinde bulunduğumuz bu ekonomik krize çözüm bulmaktır. 19 yıldır süregelen yanlış ekonomi politikaları pandemiyle de birlikte insanlarımızı ciddi bir sefalete mahkum etmiş, 125 bin esnafımız kepenk kapatmıştır. Ülkemizden umudunu ve ümidini kesen insanlarımızın ciddi gelecek kaygısı yaşadığını hep birlikte görüyoruz. Bir, adalet, iki, kalkınma ülkemizin en çok muhtaç olduğu iki husus haline gelmiştir. Üniversite diplomalarının birer işsizlik sertifikası haline getirildiği bir Türkiye manzarası inşa edilmiştir. Destek hibe adı altında insanlarımız bankalara borçlandırılmış ve bu pandemi sürecinde ilk defa 1 milyon insanımız bankalara borçlu hale getirilmiştir. Yapılan yollara, havalimanlarına, tünellere asla karşı, havalimanlarına karşı olamayız. Birilerinin zenginleşmesi amaçlanıyorsa, devlet zarara uğratılıyorsa o zaman buna karşı durmak da bizim insanlığımızın ve inancımızın bir gereğidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği inşallah şehir hastanelerinde müşteri sayısı artacaktır Noktasındaki bir cümleyi bugün Keşan'ımızda hala anlayamadığımızı ifade etmek istiyorum. O hastaneyi yapan müteahhitlere hasta garantisi veriyorlar. Eğer o hasta garantisi ulaşmazsa devlet zarar edecek. Bu anlayışla devleti kalkındırmak, bu anlayışla ülkemizin sorunlarını çözmek mümkün değildir. Yine ülkemizin özellikle kaynakları her yıl düzenli bir şekilde faiz lobisine açık bir şekilde söylüyorum ki aktarılmaktadır. Saatlik faiz ödemesi ise bugün itibariyle saatlik faiz ödemesi 3 milyon doların üzerine çıkmıştır. Buğday ülkesi olan bir Türkiye'de samanın bile dışarıdan ithal edilmesi kabul edilebilir bir şey değildir. 2002 yılında bir ton buğday 22 tane çeyrek altın ederken bugün bir ton buğday sadece 2 tane çeyrek altın yapıyor. Ülke her alanda bir pandemi yaşıyor ve bu pandeminin aşısı ancak ve ancak milli görüştür ve bu pandeminin aşısı Saadet Partimizdir. Bu çerçevede bütün vatandaşlarımızı da Keşan'dan Geçim İttifakı'na